Merhabalar, ben Merve hocanız. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. üniteye başlıyoruz. İnsanlarda, canlılarda, hayvanlarda, bitkilerde bütün canlıların üreme yöntemlerinden bahsedeceğiz bu ünitede. Bu derste de eşeyli ve eşeysiz üreyen canlılardan bahsedeceğiz öncelikle. Ama her şeyden önce hala Meras Akademi YouTube kanalını takip etmiyorsanız, abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenerek ve şimdiden de yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar, canlılar bir kere nesillerini devam ettirebilmek için üremek zorundalar. Yani üremenin temel amacı nedir? Canlının neslinin devam ettirebilmesini sağlamak. Üreme dediğimiz şey iki başlıkta inceleniyor. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme. Eşeyli üreme nedir? Eşeysiz üreme nedir? Ve eşeysiz üreme çeşitleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz ayrıntılarıyla. Şimdi eşeyli üremenin olabilmesi için iki tane ata canlı olması gerekiyor. İki tane ata canlı ne demek? Yani bir anne olacak, bir de baba olacak. İşte iki tane ata canlının üreme hücrelerinin bir araya gelmesiyle oluşan üreme çeşitine eşeyli üreme adını veriyorum. Yani eşeyli üremede dişi ve erkek üreme hücreleri görev alacak. Dişi üreme hücresi nedir? Yumurta. Erkek üreme hücresi nedir? Sperm. Bu bitkilerde değişebiliyor. Polen oluyor bitkilerde mesela. Sperm ve yumurta olmuyor ama İnsanlarda, hayvanlarda sperm ve yumurta dişi ve erkek üreme hücresi olarak adlandırılıyor. Şimdi işte bu dişi ve erkek üreme hücrelerinin bir araya gelmesiyle bir olay meydana geliyor. Bu olaya döllenme adı veriliyor ve bu sayede de döllenme sayesinde de yani eşeyli üreme gerçekleşmiş oluyor. Anlaştık mı? Eşeyli üreme sonucunda bir yavru oluşuyor ya da yavrular oluşuyor. İşte oluşan bu yavruların kalıtsal yapısı birbirinden farklı. Yani neyi farklı? Kalıtsal yapı ne demek? Yani genetik özellikleri birbirinden farklı. Yani senin ve benim farklı olmamı sağlayan şeylerden biri de bu aslında eşeyli üreme. Çünkü eşeyli üreme sayesinde anneden ve babadan farklı genleri alıyoruz biz ve farklı özelliklere sahip oluyoruz diyeceğim. Ben mesela benim anne babam benim kardeşimin de anne babası. O zaman aynı anne baba olduğu için aynı genetik yapıya mı sahip? Hayır değil. Ben farklı genlerini alıyorum annemin ve babamın. Kardeşim farklı genlerini alıyor annesinin ve babasının. Yani eşeyli üremede şunu bileceğiz. Anne ve baba olacak. Dişi üreme hücresi ve erkek üreme hücresi olacak. Eğer iki birey varsa, iki ata canlı varsa buna eşeyli üreme diyorum. Ve eşeyli üreme sonucunda da kalıtsal yapıların birbirinden farklı olduğunu bilmek zorundasın. Oluşan yavruların kalıtsal yapısı birbirinden farklıdır diyeceğiz o halde. Gelelim eşeysiz üremeye. Biz burada biraz daha ağırlıklı duracağız eşeysiz üremede. Çünkü eşeyli üremenin detaylarını bir sonraki derste işleyeceğiz. Bitkilerde üremeden bahsedeceğiz, hayvanlarda üremeden, insanda üremeden bahsedeceğiz farklı farklı derslerde.
Bu dersimizin ana konusu eşeysiz üreme çeşitleri. Şimdi eşeysiz üremeye geldiğim zaman o halde ne olacak? Dişi ve erkek birey olmayacak. Tek bir ata canlı olacak. Tek ata canlıdan yeni bireyler oluşmasına eşeysiz üreme adını vereceğim, tamam mı? Dişi ve erkek üreme hücreleri burada görev almayacak. Zaten bir canlıdan meydana geliyor çünkü. Yavrular da, yani bu üremeden oluşan yavrular da ata canlı ile aynı kalıtsal yapılara sahip olacak. Farklı değil. Oluşan bütün yavrular birbirinin tıpatıp benzeri olacak. Bunu unutma. Şimdi gelelim eşeysiz üreme çeşitlerine. 4 çeşit üremeden bahsedeceğiz burada. Vejetatif üreme, bölünme ile üreme, tomurcuklanma ile üreme ve rejenerasyon ile üreme. Şuraya şöyle bir küçük ünlem koyayım burayı anlatırken, çünkü bir küçük noktadan bahsedeceğim. Rejenerasyon, yenilenme ile üreme demek aslında ama onu biraz sonra bir küçük detaylandıracağım. Şimdi gelelim birinci üreme çeşitimiz olan vejetatif üremeye. Vejetatif üreme bitkilerde görülüyor, tamam mı? Bitkilerin kök, gövde, dal ve yaprak kısımlarından yeni bir bitki oluşuyor. Belki anneniz, babanız ya da bir akrabanız, bir tanıdığınız ya da kendiniz de olabilir. Şey yapmışsınızdır. Mesela bir misafirliğe gidiyorsunuz, orada bir saksıda çiçek görüyorsunuz. Anneniz demiştir ki ya bu saksıdaki çiçek ne güzel, bundan bana bir dal parçası ver, bir yaprak parçası ver de ben de bu çiçekten büyüteyim diye. İşte annenizin ya da işte kimse onun alınıp kendi evinde çoğaltılması işlemine vejetatif üreme diyorum. Ama dikkat et, burada tohum almıyor. Burada bir dal parçası alabilir. Burada bir yaprak parçası alabilir, tamam mı? Ya da bir gövdesinden küçük bir kesit alabilir. İşte bunun çoğaltılmasına vejetatif üreme adını veriyor. Şurada bir örnek var mesela, menekşe bitkisinden çoğaltmak istiyorsun diyelim. Bu menekşe bitkisinden şuradaki dal parçasını kestin ve toprağa diktin. Gerekli çimlenme, uygun yetiştirme şartlarını sağladın. Onu da suladın, toprağı bir güzel nemlendirdin. Bu artık toprağa tutundu. Bak yavaş yavaş kök vermeye başladı artık. Kökler uzadı, bak yeni yapraklar çıkmaya başladı, gördün mü? İşte bu şekilde çoğaldı hop ve artık yetişkin bir bitki haline gelip çiçeklerini oluşturdu. İşte sen tohum kullanmadan bir bitkinin yaprağından, kökünden, gövdesinden bir parça alarak onu yetişkin bir bitki haline getirebiliyorsan, yetişkin bir çiçek haline getirebiliyorsan buna vejetatif üreme adını veriyorsun. Hangi bitkilerde görülebiliyor bu? Çilekte görülebiliyor, patateste, gül çiçeğinde, kavak ağacında, söğüt ağacında, üzümde, menekşede, birçok canlı da aslında birçok bitkide vejetatif üreme gerçekleştirilebiliyor. Geldim ikinci üreme çeşitime, bölünme ile üreme. Bölünme ile üreme gelişmemiş ilkel yapılı canlılarda görülüyor. Tek hücreli canlıların bölünerek iki yavru canlı meydana getirmesi olayı. Bak şurada bir amip var. Amip Gelişmemiş, ilkel yapılı bir canlı. Yeterli olgunluğa ulaşıyor ve artık üremesi gerekiyor. Bölünmesi, büyümesi gerekiyor. Şimdi yeterli olgunluğa gelince bu canlı hop şöyle bak birazcık boğumlanmaya başlıyor. Şöyle bir boğumlanma gerçekleştiriyor ve belli bir süre sonra buradaki sitoplazması onun ikiye ayrılıyor. İki canlı meydana geliyor. İşte bu iki canlı birbiri ile tıpatıp benzer. Yani aynı genetik yapıya sahip. O zaman zaten eşeysiz üremenin amacı genetik bir çeşitlilik oluşturmak değil. Eşeysiz üreme sonucunda oluşan bütün canlılar ata canlıyla aynı genetik yapıya, aynı kalıtsal yapıya sahip. Bunu unutmuyorsun, tamam mı? Burada oluşan iki tane amip yavrusu da o zaman buradaki ata canlıyla aynı genetik yapıya, aynı kalıtsal özelliklere sahip olacak. Bölünme ile üremeyi de anladıysak hadi devam edelim tomurcuklanma ile üremeye. Şimdi bazı canlılar var. Mesela maya mantarı ya da hidra bunlardan biri. Canlıların yapısında oluşan tomurcuk benzeri böyle çıkıntılar oluyor. Kenarlarında şöyle çıkıntılar oluyor. Ve bu çıkıntılar gelişiyor, gelişiyor, büyüyor, büyüyor ve artık ata canlısından ayrılıyor. Ata canlısından ayrıldıktan sonra şuradan bak koptuğu zaman yeni yavrular meydana getiriyor. Bu tomurcuklar bak böyle koptu ve yeni yavru bireyler oluşturdu. Burada oluşan yavru bireyler ata canlıyla aynı kalıtsal özelliklere sahip değil mi arkadaşım? Tabii ki aynı kalıtsal özelliklere sahip çünkü bunlar eşeysiz üreme ile çoğalıyor, tamam mı? Kimde görülüyor? Hangi canlılarda görülüyor? Mesela hidrada, maya mantarında, deniz anasında, mercanda, süngerde, bunların hepsi İlkel yapılı canlılar, tek hücreli canlılar ve tek hücreli canlılarda bu canlılarda tomurcuklanma ile üreme meydana geliyor. Geldim rejenerasyon ile üremeye. Şimdi rejenerasyon aslında yenilenme gibi diyebiliriz. Şimdi ne yapıyor rejenerasyonda üreyen canlılar? Canlı belli bir büyüklüğe geliyor ve bu büyüklükte olan canlıların bir parçası kopuyor. Bak deniz yıldızını sen şuradan şöyle kestiğin zaman iki tane aslında bunun mantıklı olarak düşünürsek ölmesi lazım ama ölmüyor. Çünkü bu tek hücreli bir canlı. Ne yapıyor? Buradaki deniz yıldızı parçası buraya geliyor ve kopan kısmını hop tamamlıyor ve yeni bir yıldız oluşuyor. Buradaki kopan parça iki tane bacak vardı bak. Bu iki tane bacak duruyor ve kalan kısmını tamamlıyor ve yeni bir canlı meydana geliyor. İşte oluşan bu iki yeni canlı, yavru canlı, ana canlıyla yine aynı kalıtsal özelliklere sahip oluyor. Deniz yıldızında, planaryada yani yassı solucanda bu görülebiliyor. Yassı solucan da şurada örneklendirirsek, bak şurayı bir örneklendirelim. Şu bir yassı solucan, tamam mı? Şöyle gözleri var. Sen bu yassı solucanı şöyle 3 parçaya ayırdığın zaman bu canlıdan bak şu baş kısmı, gövde kısmı ve kuyruk kısmı hepsi kendini tamamlıyor ve hepsinden yeni bir planarya yani yassı solucan oluşuyor. Bak bir tane canlıydı. Sen bu canlıyı 3'e böldün ve 3 tane Yavru canlı elde ettin ve bu oluşan yavru canlılar yine nedir? Ana canlıyla aynı kalıtsal özelliklere sahiptir. Çünkü burada bir eşey kullanımı yok. Eşey hücresi kullanımı yok. Eşey hücresi kullanıyorsan farklı kalıtsal yapılara sahip olur diyebiliriz. Ama eşey hücresi kullanmıyoruz eşeysiz üremede. Eşeysiz üreme adı üzerinde eşey hücrelerinin kullanılmadığı üreme çeşididir. Ve oluşan yavru canlılar birbiriyle aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Of yeter öğretmenim, her seferinde aynı şeyi tekrar ediyorsun diyorsanız bu bizim için çok önemli. O yüzden her bölünme çeşidinin sonunda yavru canlıların ata canlıyla benzer özelliklere sahip olduğunu vurgulamak zorundayım. Sen de bunu öğrenmek zorundasın. Şimdi demiştim ya, başlangıçta rejenerasyona şöyle bir ünlem koyayım, bir yıldız koyayım, orada bir şey söyleyeceğim size diye. İşte orada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Rejenerasyon geçiren her canlı üremez. Bazı canlılar rejenerasyonla onarma ve yenilenme işlemi yapar. Yani üreme amaçlı olmayan rejenerasyonlar da vardır. Mesela bir kertenkele. Şimdi bu kertenkelenin kopan kuyruğu kendini tamamlıyor. Kuyruğunu koparttığın zaman bu kertenkele ölmüyor. Ama bu kuyruk kendini tamamlayıp yeni bir kertenkele oluşturmuyor. Ama bu kertenkele kopan kuyruğunu tamamlayabiliyor. Burada da bir rejenerasyon var. Ama bu rejenerasyon üreme amaçlı değil. Canlının eksiğini tamamlama amaçlı yapılıyor, tamam mı? Yani şunu söyleyemeyiz. Rejenerasyon geçiren her canlı ürer, üreme gerçekleştirir, yeni canlı oluşturur diyemeyiz. Rejenerasyon üreme amaçlı olmayabilir, yenilenme, doku onarımı amaçlı olabilir. İşte kertenkele örneği bunlardan biri. Bunun dışında mesela insanda kesilen derinin tekrar kendini tamamlaması, tekrar kendini onarması da aslında bir rejenerasyondur, bir yenilenmedir. Bu da üreme amaçlı değil, onarım amaçlıdır. Aman buna dikkat ediyorsun. Şimdi eşeyli ve eşeysiz üremenin farklılıkları ve benzerlikleriyle ilgili bilgilere bir bakalım. Ondan sonra da birkaç soru çözüp dersimizi tamamlayacağız. İkisinin de amacı ne? Üremek. Yani yeni bireyler oluşturmak. İkisinde de yeni bireyler oluşuyor. Bireylere ait özellikler yeni nesillere aktarılıyor. Şimdi eşeylide de eşeysizde de canlıdaki özellikler, kalıtsal yapılar yavru canlılara aktarıldığı için burada benzer özellik diyebiliriz. İkisinin de temel amacı nesillerinin devamını sağlamak, değil mi? Eşeysiz üreyen canlılar da neslinin devamı için üreme yapıyor. Eşeysiz üreyen canlılar da neslinin devamı için üreme yapıyor. Farklılıklarına gelecek olursak bakalım. Bir kere eşeyli üremede dişi ve erkek üreme hücresi görev alırken eşeysiz üremede dişi ve erkek üreme hücresi görev almıyor. Çünkü eşeysiz üremede tek ata canlı var. Tek ata canlı olduğu için de Eşey hücreleri kullanılmamış oluyor. Eşeysiz üremenin gerçekleşmesi için üreme hücrelerine gerek yoktur o halde. Eşeyli üremede eşe ihtiyaç duyulurken eşeysiz üremede bir eşe ihtiyaç duyulmaz. Yani bir eşeyli üremede dişi ve erkek bireye ihtiyaç duyulurken eşeysiz üremede ihtiyaç duyulmuyor. Eşeysiz üreme sonucu oluşan bireyler, yavrular birbirleriyle aynı kalıtsal özelliklere sahipken eşeyli üremede oluşan yavrular hem birbirlerinden farklı hem de ata canlılarından farklı, anne ve babalarından farklı. Yani ne diyoruz biz buna? Kalıtsal çeşitlilik diyoruz. Eşeyli üreme sonucunda kalıtsal çeşitlilik oluşur diyorum. Hadi gel birkaç soru çözüp dersimizi bitirelim. Şimdi burada bağlam temelli bir soru sordum. Milli Eğitim Bakanlığı bağlam temelli sorulara önemli veriyor. Ne demek bağlam temelli soru? Yukarıda bir kurgu var ve bu kurguya bağlı olan birkaç tane soru var. Ben bir kurgu verdim ve bu kurguya bağlı iki tane soruyu çözeceğiz. Şimdi hadi bakalım. Şimdi birinci üremeye bir baktım. Burada bir amip görüyorum. Amipte hangi bölünme çeşidi vardı arkadaşım? Tabii ki bölünerek ürüyordu amip, değil mi? Aşağıda ikinci üremeye baktım. Şurada bir yumurta hücresi gördüm. Şurada bir sperm hücresi gördüm. Bu yumurta ve sperm hücresi eşey hücreleri değil midir? Eşey hücreleridir. Ve bu ikisi birleştiği zaman ne demiştim? Döllenme meydana gelir ve eşeyli üreme gerçekleşir demiştik, değil mi? Hadi birinci soruya bakalım. 1 ve 2 numaralı üremeler ile ilgili hangisi yanlıştır'ı bize sormuş. 1 numaralı üremede erkek ve dişi bireye ait eşey hücreleri gerekli değildir. Bölünerek üreme bir eşeysiz üreme çeşididir ve eşeysiz üremede erkek ve dişi bireye ihtiyaç yoktur. O halde bu doğru. 2 numaralı üreme sonucu oluşacak canlının kalıtım yapısı ata canlıların kalıtım yapısından farklıdır. Şimdi buradaki eşeyli üreme 2 numaralı zaten. 2 numaralı üremede, yani eşeyli üremede oluşan yavrular farklı kalıtsal özelliklere sahipti. Bu da doğru o halde. 1 numaralı üreme sonucu oluşan yavru hücreler birbirleriyle farklı kalıtsal yapıdadır. Bölünerek üreme eşeysiz üremedir ve oluşan bütün yavrular ata canlıyla aynı kalıtsal özelliklere sahiptir. C seçeneğim yanlış oluyor o halde. D'ye de bakalım ama. 1 numaralı üreme eşeysiz, 2 numaralı üreme eşeyli üremeye örnektir diyor. Bu da tabii ki başlangıçta söylediğimiz gibi doğrudur. İkinci soruma geldim şimdi. 1 numaralı üreme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bir kere 1 numaralı üreme eşeysiz üreme çeşitlerinden bölünme ile üremeye örnektir diyor. Zaten A seçeneğimi ben en başta soruyu daha okurken açıklamıştım. Eşeysiz üreme çeşitlerinden rejenerasyon ile üremeye örnektir diyor. Rejenerasyon neydi? Yenilenme, yani bir parçanın tamamlanması ile üremeydi.
Burada bir parçanın tamamlanması yok. Burada bölünme mevcut. Burada da bölünme ile üremeye örnektir diyor ama eşeyli üreme çeşitlerinden diyor. Bir kere bölünme zaten eşeyli üreme değil. Geçti. Burada da eşeyli üreme çeşitlerinden rejenerasyon ile üremeye örnektir. Bir kere rejenerasyon da eşeyli üreme değildir diyor ve dersimizi burada sonlandırıyoruz. Umarım bu konuyu çok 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 iyi anlamışsındır. Çünkü üreme konusunun temelini atan bir konu bu. Anlamadıysan şöyle hızlı sardırarak mutlaka tekrar ama tekrar dinle. Ama iyi anlamak, iyi kavramak ve konuyu pekiştirmek için en önemli şeylerden biri hem tekrar etmek hem de mutlaka ama mutlaka soru çözmektir. Soru çözmeyi ihmal etme. Kafana takılan herhangi bir soru varsa da yorumlarda yaz, mutlaka ama mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenerek de bana destek olmayı unutma. Çok seviliyorsun. Hoşça kal.